Bana inanın, size söylüyorum ki, vad İsmail'e yapılmıştır, İshak'a değil. kırk dördüncü. Allah'ın elçisi Muhammed yaratılan hemen her şeye mutluluk getirecek bir nurdur. Bunun üzerine havariler dediler, ey muallim, Musa'nın kitabında böyle, yani vadın İshak'a yapılmış olduğu yazılıdır. İsa, ah ederek cevap verdi, öyledir, ama onu Musa yazmadı, Yuşa da yazmadı onu. Allah'tan korkmayan hahamlarınız yazdı. Bakın, size söylüyorum ki, Melek Cebrail'in sözlerine baktığınızda yazıcılarınızın ve fakihlerinizin melanetini anlayacaksınız. Çünkü Cebrail demiştir ki, İbrahim, tüm dünya Allah'ın seni ne kadar sevdiğini biliyor, fakat, senin Allah'a oyun sevgini dünya nasıl bilecek? Mutlaka Allah sevgisi için bir şey yapman gerekiyor. İbrahim cevap verdi, bak, Allah'ın kulu Allah'ın dileyeceği her şeyi yapmaya hazırdır. Sonra Allah İbrahim'e şöyle seslendi, oğlunu, ilk doğan çocuğun İsmail'i al ve dağa çıkıp onu kurban et. Eğer, İshak doğduğu zaman İsmail yedi yaşında idiyse, o zaman İshak nasıl ilk doğan çocuk olmuş olur? Ardından havariler dediler, bizim fakihlerimizin aldattığı ortada, bu bakımdan bize gerçeği anlat, çünkü, biz senin Allah tarafından gönderildiğini biliyoruz. İsa cevap verdi, bakın, size söylüyorum ki, şeytan Allah'ın kanunlarını hükümsüz kılmak için çalışır durur ve bu nedenle, yoldaşları olan sahte imanlı münafıklar ve yaşantıları şehvet peşinde geçen günahkarlarla birlikte, bugün hemen hemen her şeyi kirletmiş bulunmaktadır ki, pek az gerçeğe rastlanılmaktadır. Yazıklar olsun münafıklara, çünkü bu dünyanın övgüleri, cehennemde onlar için azaba ve hakarete dönüşecektir. Bu nedenle size diyorum ki, Allah'ın elçisi, Allah'ın yarattığı hemen her şeye mutluluk getirecek olan bir nurdur. Çünkü o, anlayış ve müşavere ruhuyla, hikmet ve kudret ruhuyla, korku ve sevgi ruhuyla, akıl ve itidal ruhuyla donatılmıştır, rahmet ve merhamet ruhuyla, adalet ve takva ruhuyla, yumuşaklık ve sabır ruhuyla donatılmıştır ki, bundan o, Allah'tan, bütün diğer yaratıklarına verdiğinden üç kat daha fazla almıştır.
E.
Onun dünyaya geleceği kutlu zaman. İnanın bana, onun ruhunu görenlere Allah peygamberlik verdiğinden, her peygamber gibi ben de onu gördüm ve ona saygı gösterdim. Onu görünce, ruhum teselli ile doldu ve dedim, ey Muhammed, Allah seninle olsun ve beni ayakkabının bağlarını çözecek değerde kılsın. Buna ermekle ben de büyük bir peygamber ve Allah'ın kutsal bir kulu olacağım. Ve İsa böyle deyip, Allah'a şükretti. kırk beş. Sonra, Melek Cebrail, İsa'ya geldi ve ona, bizim sesini duyabileceğimiz bir şekilde seslendi, kalk ve Kudüs'e git.
İsa, bu emre uyarak çıktı ve Kudüs'e gitti. Yedinci gün mabede girerek, halka öğretmeye başladı. Bunun üzerine insanlar akın akın mabede geldiler. İçlerinde bulunan başkâhin ve kâhinler İsa'ya yaklaşarak, dediler, ey muallim, hakkımızda kötü şeyler diyormuşsun. Bu bakımdan dikkat et de, başına bir kötülük gelmesin. İsa cevap verdi, dikkat edin, size diyorum, ben münafıklar hakkında kötü konuşuyorum, eh, siz de münafıksanız, sizin aleyhinizde de konuşurum. Cevap verdiler, kim bir münafıktır? Bize açıkça anlat. İsa dedi, bakın, size diyorum ki, insanlar kendini görsün diye iyi bir şey yapan kişi münafıktır. Öyle ki, yaptığı iş insanların göremediği kalbe işlemez, orada ancak her türlü kötü düşünce ve her türlü kirli şehvet kalır. Şimdi, bildiniz mi münafığın kim olduğunu? Diliyle Allah'a kulluk ederken, kalbiyle insanlara kulluk eden kişi münafıktır. Ey zavallı adam! Ölünce, bütün kazandıklarını yitirecek. Bu konuda Davud peygamber der. Reislere güven bağlamayın. Kendileri için kurtuluş olmayan insan oğullarına da güven bağlamayın. Çünkü ölürken düşündükleri yok olur. Heyhat, ölmeden önce kendilerini mükafattan yoksun bulurlar, çünkü Allah'ın peygamberi Eyüp'ün dediği gibi, insan gelici geçicidir, hiçbir zaman bir kalışta kalmaz. Öyle ki, bugün seni övse, yarın kötüler, bugün seni ödüllendirmek istese, yarın malını elinden almak ister. Yazıklar olsun öyleyse münafıklara, çünkü onların kazandığı boşunadır. Huzurunda durduğum Allah vardır ve hayattadır ki, münafık soyguncudur ve saygısızdır, sahtekardır o kadar ki, iyi görünmek için kanundan yararlanır ve hamd, sena ve şan ebediyen yalnızca kendine ait olan Allah'ın şanını çalar. Size daha da söylüyorum ki, münafığın inancı yoktur, öyle ki, eğer Allah'ın her şeyi gördüğüne ve kötülüğü korkunç bir hükümle cezalandıracağına inanmış olsa, inanmadığı için kötülüklerle doldurduğu kalbini arıtır. Bakın, size diyorum ki, münafık, dıştan beyaz görünen fakat içi çürük, küf ve solucanlarla dolu bir mezardır. Size gelince ey kahinler! Allah sizi yarattığı ve sizden istediği için Allah'a kulluğunu yerine getiriyorsanız, size lafım yok, çünkü siz Allah'ın kullarısınız, fakat, her şeyi kazanç için yapıyor ve Allah'ın mabedinin soyguncular mağarasına çevirdiğiniz bir ticaret değil, ibadet evi olduğuna bakmadan pazarda olduğu gibi mabette de alışverişte bulunuyorsanız, her şeyi insanları memnun etmek için yapıyor ve Allah'ı aklınızdan çıkarıyorsanız, o zaman size haykırarak diyorum ki, siz Allah aşkı için babasının evini terk eden ve kendi oğlunu kesmek isteyen İbrahim'in değil, şeytanın çocuklarısınız.
Eğer böyleyseniz, yazıklar olsun size ey kahinler ve fakihler, çünkü Allah kahinliği sizden alacaktır. kırk altı. İsa konuşmasını şöyle sürdürdü, önünüze bir mesel koyuyorum. Bir aile reisi bir bağ dikmiş ve hayvanlar tarafından çiğnenip ezilmesin diye etrafını çevirmişti. Ve, orta yere de şarap çıkarmak için mengene koymuştu ve buradan çiftçilere şarap verecekti. Gel. Zaman, şarabın biriktirilme vakti gelince hizmetçilerini yolladı. Bunları gören çiftçiler bazılarını taşladı, bazılarını yaktı ve diğerlerini de bıçakla delik deşik ettiler. Ve bunu defalarca yaptılar. Söyleyin bana, bağın sahibi çiftçilere ne yapsın şimdi? Herkes cevap verdi, en kötü biçimde hepsini yok eder ve bağını başka çiftçilere verir. Bunun üzerine İsa dedi, bağın İsrail ailesi ve çiftçilerin ise Yahudiye ve Kudüs halkı olduğunu bilmez misiniz? Yazıklar olsun size, Allah size gazap etmektedir, Allah'ın bu kadar peygamberinin karnını yardınız, öyle ki, Ahab zamanında Allah'ın kutsal kullarını gömecek tek bir kişi bulunamıyordu. Ve, İsa böyle deyince, kahinler onu yakalamak istedilerse de, kendisini yücelten halktan korktular. Sonra İsa, doğuştan başı öne doğru eğik bir kadın görüp, dedi, Allah'ın adıyla başını kaldır ey kadın, ki şunlar, benim doğruyu söylediğimi ve benim onun dilediği şeyleri bildirdiğimi anlayabilsinler. Sonra kadın Allah'ı tazim ederek, başını tümüyle kaldırdı. Başkâhin bağırdı, bu adam Allah'ın göndermesi değildir, bakın, Sebdi tanımıyor, çünkü sakat bir kişiyi iyileştiriyor bugün. İsa cevap verdi, şimdi söyleyin bana, yedinci Sebt günde konuşmak ve başkalarının kurtulması için dua etmek meşru değil midir? Seb günü eşeği ve öküzü bir hendeye kaçtığında, onu Seb günü kaçtığı yerden çekip çıkarmayacak kim vardır içinizde? Eminim ki, hiç kimse. Ve ben, bir İsrail kızına sıhhat kazandırmakla yedinci günü bozmuş mu oluyorum? Evet işte, burada münafıklığınız kesinkes ortaya çıkıveriyor. Ah, kendi üzerinde başını kesmek için bir pala durup dururken, başkasının gözüne bir saman çöpü gelip de çarpacak diye korkan nice kişi vardır bugün. Ah, bir karıncadan korkarken bir fili önemsemeyen nice nice insan vardır. Ve İsa bunları söyleyip mabetten çıktı. Fakat, ele geçirip, babalarının Allah'ın kutsal kullarına yaptığı gibi, ona istediklerini yapamayan kahinler kendi aralarında öfkeden kuduruyorlardı. kırk yedi. İsa, peygamberlik görevinin ikinci yılında Kudüs'ten çıkıp Neyn'e gitti. Şehrin kapısına yaklaştığı sırada, ahali, herkesin ölümüne ağladığı dul bir annenin tek oğlunu mezara götürüyordu. Bu sırada İsa şehre gelmiş bulunuyordu. Ve halk, Galileli bir peygamber olan İsa'nın geldiğini anlayıp, ölüyü bir peygamber olduğundan kaldırabilir diyerek, kendisine yalvarmaya koyuldular.
İsa çok korktu ve Allah'a yönelerek dedi, beni bu dünyadan al ey Rabbim, çünkü dünya delirmiş, neredeyse bana Tanrı diyecekler. Ve İsa böyle deyip ağladı. Sonra Melek Cebrail gelip dedi, ey İsa, korkma, çünkü Allah sana her sakat ve noksanlık üzerine güç vermiştir, o kadar ki, senin Allah adıyla bahşedeceğin her şey tümüyle yerine gelecektir. Bunun üzerine İsa iç çekip, dedi, sen ne dilersen olur, Reb. Allah kadir ve rahimdir. Böyle deyip ölünün annesine yaklaştı ve ona acıyarak dedi. Kadın, ağlama. Ve ölünün elini tutarak, dedi, sana diyorum genç, Allah'ın adıyla iyileşip kalk. Sonra, çocuk yeniden canlandı ve bunun üzerine herkes korkuya kapılıp, dediler, Allah içimizden büyük bir peygamber seçip çıkardı ve halkını ziyaret etti. kırk sekiz. Bu sırada Roma ordusu Yahudiye'de olup, memleketimiz atalarımızın günahları yüzünden onlara bağlıydı. Şimdi, Romalıların adetiydi ki, halka yararlı yeni bir şey yapan Tanrı'ya seslenip ibadet ederlerdi. Ve, Neyn'de bulunan bu askerlerin bazıları da bir ötekini, bir berikini paylıyor ve, tanrılarınızdan biri sizi ziyaret etti ve siz buna hiç önem vermediniz. Eğer, bizim tanrılarımızdan biri bizi ziyaret edecek olsa, biz ona elimizde olan her şeyimizi veririz. Bizim tanrılarımızdan ne kadar korktuğumuzu görüyorsunuz. Onların heykellerine, suretlerine sahip olduğumuz şeylerin en iyisini veriyoruz, diyorlardı. Neyn halkı arasında en ufak bir fesat çıkaramayan şeytan, bu tür konuşmaları teşvik ediyordu. Ama İsa Neyn'de hiç oyalanmayıp, Kefernahum'a döndü. Neyn'de anlaşmazlıklar öyle bir kerteye gelmişti ki bazıları, bizi ziyaret eden Allah'ımız derken, bazıları Allah görünmez, öyle ki, onu kimse görmemiştir, kulu Musa bile, o halde o Allah değil, ama onun oğludur, diyordu. Bir diğerleri de, o Allah değil, Allah'ın oğlu da değildir, çünkü Allah'ın baba olacak bedeni de yoktur ayrıca, o, sadece Allah'ın bir peygamberidir, diyordu. Ve, böyle kışkırtmalarda bulunuyordu İsa'nın peygamberliğinin üçüncü yılında şeytan. Öyle ki, bu kışkırtmalardan halkımızın başına büyük bir yıkım gelecekti. İsa Kefernahum'a gitti, burada ahali, kendisinin geldiğini öğrenince tüm hastalarını toplayıp, İsa'nın havarileriyle birlikte kaldığı evin sundurmasının önüne koydu. Ve İsa'yı dışarı çağırıp, hastalara sıhhat için ricada bulundular. Sonra, İsa ellerini her birinin üzerine koyup, dedi, kutsal adınla İsrail'in Rabbı, bu hastaya sıhhat ver. Böyle böyle hepsi iyileşti. Sebgün İsa havraya girdi ve tüm halk konuştuğunu duymak üzere buraya koşuştu. kırk dokuz. Yazıcı o gün Davud'un mezmurunu okudu, şöyle diyordu Davud orada, bir zaman bulduğumda dosdoğru hükmedeceğim. Ardından, peygamberleri okuduktan sonra İsa kalktı ve elleriyle sus işareti yapıp, ağzını açarak şöyle konuştu, kardeşler, babamız Davud'un, bir zaman bulduğunda dosdoğru hükmedeceğini söyleyen sözlerini duydunuz. Size gerçekten diyorum ki, pek çok hakim hükmünde, kendileri için uygun düşmeyen hüküm vermek ve kendileri için uygun düşene de zamanından önce hükmetmekten başka bir nedenle yanılgıya düşmez. Bu bakımdan, babalarımızın Allah'ı Peygamberi Davud aracılığıyla bize şöyle yedi bağırır, adaletle hükmedin ey insanoğullan. Bundan dolayı, cadde köşelerinde oturup da, gelen geçen için, şu güzeldir, şu çirkindir, şu iyidir, bu kötüdür, demekten başka bir şey yapmayanlar zavallılardır. Yazıklar olsun onlara, çünkü onlar, ben şahidim ve hakimim ve şanımı kimseye vermem, diyen Allah'ın elinden hükmünün asasını kapıp alırlar. Bakın, size söylüyorum ki, bunlar görmedikleri ve gerçekten duymadıkları şeylere şahitlik ederler ve kendilerine yetki verilmeden hükümde bulunurlar. Bu nedenle, yerde olanlar Allah'ın gözüne iğrençtirler ve Allah, son günde kendileri için korkunç hükmünü verecektir. Yazıklar olsun size, yazıklar olsun hayır ve şerden söz edip, hayrın yazarı olan Allah'a suç isnat ederek, şer hayır diyenlere ve tüm şerlerin kaynağı olan şeytanı haklı çıkaranlara. Ne ceza göreceğinizi düşünün ve kötüyü para için haklı çıkaran ve yetimlerle dulların davasına bakmayanlar üzerine gelecek olan Allah'ın hükmüne düşmek ne korkunçtur, düşünün. Size diyorum, size. Öyle korkunç olacaktır ki bu, tüm şeytanlar bu hüküm karşısında titreyecektir. Ey sen, hüküm makamında oturan insan, hiçbir şeye bakma, ne yakına, ne dosta, ne şerefe, ne kazanca sadece, Allah korkusuyla, en büyük dikkatle araştıracağın gerçeğe bak, çünkü Allah'ın hükmünde seni kurtaracak olan budur. Ben seni uyarıyorum ki, merhametsiz hükmedene, yine, merhametsizce hükmedilecektir.